Kimse konuşmuyor ama iki bin yirmi beşin en tartışmalı teknolojik gerçeğini biliyor musunuz? İşte burada. Apple Vision Pro'nun neden pek çoğunuz için tam bir tuzak olabileceğini anlatacağım. Bakın, ürünü kullanıma sunduklarında A B D'de ilk yirmi dört saatte yüz seksen bin ön sipariş aldı. Peki sonra ne oldu? Kullanıcıların yüzde otuz sekizi bir ay içinde iade etti. Şimdi neden? Çünkü ağırlık, pil ömrü ve fiyat. üç bin beş yüz dolardan başlıyor. Hayal kırıklığı burada başlamıyor. Vision Pro'nun getirdiği gizlilik endişeleri interneti ikiye böldü. Ekran üzerindeki göz hareketleriniz yüzde doksan doğrulukla analiz edilebiliyor. Ve uzmanlar uyarıyor. Uzun süre kullanmak baş ağrısı, baş dönmesi ve hatta gerçeklikten kopma sendromu riskini artırabilir. Bu yüzden herkesin sahip olmak istediği bu yeni teknoloji aslında büyük bir tuzak olabilir mi? Eğer bir Vision Pro almayı düşünüyorsan, bu gerçekleri bilmeden kararını verme. Durun, daha bitmedi. Apple'ın bu yıl tanıtacağı ikinci nesil Vision modelinde hangi sürprizler var? Ve eski model hemen ucuzlayacak mı? Tüm güncellemeler ve en son skandallar için abone olmayı ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.